Ne diyecek onlar? Ya leytana eda'nallâhe ve eda'ner rasûlâ. Ya ne olaydı biz Allah'a itaat etseydik? Ne olaydı biz peygambere itaat etseydik? Şimdi Allah'a itaat etmek nedir? Kur'an'a tabi olmak, Kur'an okumak, Kur'an ayetlerini tefekkür etmek. Ya Kur'an-ı Kerim'de kötü bir şey yok ki. Yalan söyleme diyor. Yani yalancı olan bir insan bile ona yalan söylesek o ondan memnun olmaz. Yani kötü bir insan ona birisi kötülük yapsa o ondan memnun olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim iyi şeylerden bahsediyor. Doğru sözlü ol diyor. Annene babaya iyi davran, onlara öf bile deme diyor. Akrabalarına iyi davran diyor. Komşularına iyi davran diyor. Mazlum, yetim, öksüz, garip kurabaya yardımcı ol diyor. Ve insanlar arasında efendim iyi geçin diyor. Tatlı söz söyle diyor. İnsanlara yardımcı ol diyor. Ee, yani insanlara zarar verme, hayvanlara da zarar verme diyor. Baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim adeta melek gibi insan meydana getirmek istiyor. Hatta bu Rabbimizin emirlerini yerine getirdiğimiz zaman kişi meleklerden bile üstün olur. Ya bu nasıl olur diyebiliriz. Meleklerden insan nasıl üstün olabilir? Şöyle. Melekler <coughs> Allahu Teala'nın yaratmış olduğu nurdan varlıklardır. Allah ne emrederse onu yaparlar. Onların itiraz hakkı yok. Onlar günah işlemezler. Allah'a asi olmazlar. Evlenmezler, çoluk çocuk sahibi olmazlar. Allah ne emrederse onu yaparlar. Dolayısıyla e, insan e, günaha meyilli olduğundan dolayı şeytana karşı, nefsine karşı, günahlara karşı, şeytanlaşmış insanlara karşı ben size rağmen namaz kılacağım, size rağmen cumaya gideceğim, size rağmen içki içmeyeceğim, size rağmen kumar oynamayacağım, size rağmen ben anne babamla ilgileneceğim, size rağmen ben çocuklarımı İslam terbiyesiyle yetiştireceğim, size rağmen ben oruç tutacağım, size rağmen ben cömert davranacağım, size rağmen ben cimrilikten uzak kalacağım diye kişi böyle dini yaşama konusunda gayret ettiği zaman Allah'ın izniyle ne olur? O kazananlardan olmuş olur. İşte bu nedir? Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin Kur'an-ı Azimüşşan'a e, kişinin bağlanması demek. Allah'a itaat etmesi demek. Resulüne itaat etmesi demek. Dolayısıyla biz ahirette keşke Allah'a itaat etseydik, efendim Resulüne itaat etseydik diye pişmanlık duymamak için şimdiden çalışmamız lazım. Dini yaşamamız lazım. Hani bir ayeti kerimede her kim Allah'a itaat ederse, peygamberine itaat ederse dedikten sonra Rabbimiz o kimseler var ya ahirette peygamberlerle, sıddıklerle, o salih olan insanlar, şehitlerle beraberdir. Bunlar ne kadar güzel dosttur diyor Rabbimiz. Demek ki kişi Allah'a itaat ettiği zaman, Kur'an'ın aydınlığında yürüdüğü zaman, Kur'an'ın mesajlarını içselleştirip hayatına tatbik etmeye çalıştığı zaman Allah'a itaat etmiştir. Allah'a itaat edenlerin yeri de peygamberin yeridir, peygamberin yanıdır, şehitlerin yanıdır, salih insanların ve sıddıkların yanıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubini İslam'ı Allah'a itaat ederek, peygamber itaat ederek yaşayarak ahirette peygamberlerle, sıddıklarla, salihlerle, şehitlerle beraber olan kullarından eylesin.